Bu sefer bilirsen yandın gibi bir oyun oynuyorsun.
Ben bilirim ya. Yanmam.
Bilme, inşallah bilmezsin dedim.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Şimdi bu bir yastıkçık gibi böyle. Sanki senin makyaj yaparken kullandığın yastıkçıklara benziyor. Hani bunu böyle bir şeye batırıp yüzüne sürecekmişsin gibi bir şey hissiyat verdi bana. Ama adını soruyorsan tabii ki de bilmiyorum yani.
Ne kadar da spesifik bir cevap verdin.
<laughs>
Olmaz tabii, açıkla. Neyi sürüyorum yüzüme yani?
Pudra. Şey, fondöten. <laughs> Bildim galiba. <laughs> Bu tepkiden anladığım kadarıyla bildim herhalde.
Bildin.
Cevabımı ver bari hani.
Tebrikler.
<laughs> Aklıma gelen ilk şeyi söyleyeceğim ama sen pasta yaparken içine çikolataları koyuyorsun ya böyle eritiyorsun. O çikolatalar mı bunlar?
Evet. Bildin.
Gerçekten mi? <laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> ikide iki güzel. <laughs> Bu bildiğim isimleri tek tek sayacağım şimdi. Rimel.
Değil.
Maskara.
Devam.
Ee, gözüne sürüyor olabilir misin bunu?
Bildin.
O zaman far.
Nasıl bildin?
Far mı?
İnanamıyorum.
Ya evet, üçte üç geçebiliriz. <laughs> İşte bu maskara değil mi? Maskara mı bu? Kaşını...
Nereden bildin?
<laughs> Kaş mı? Kibrit mi? <laughs> Evet, dörtte dört. Hmm. Bunun adını bilmiyorum da bu böyle çevrile çevrile tüy alma şey mi bu?
Bunu ben bilmiyorum. Bunu sen nereden biliyorsun ya?
<laughs> Evet.
Çevre çevrildiğini nereden biliyorsun?
Geçelim lütfen. Geçelim. <laughs> Ee, ruj değildir herhalde. Ruj kadar basit bir şey koyacağını zannetmiyorum. Değil değil mi? Ruj değil. Hmm, yine kalem gibi sürülen. Bunu da o zaman yanaklarına falan mı sürüyorsun?
Bildin.
Adını bilmesem de ne denebilir?
Yanaklara sürüyorsun dedim.
Yanaklara sürülüyor. Evet. E bu işte şey değil mi? Az önceki maskara değil mi bu? <laughs> Yani az önceki maskarayı çok benzettim ama bir de tıraş bıçağına <laughs> benziyor.
Bildin.
Gerçekten mi? <laughs> Bu ne, kahve falı mı? <laughs> He, yuvarlak bir şey. Ne, cupcake değil bu tabii ki. Ee, ortasında da boşluk var. Aa, bu toka mı? Ne bu?
Bildin.
Tokayı da bileyim de hani toka için bu kadar zor bir görsel bulmam. <laughs>
<laughs> Olay bu. Evet, hepsini bildin. Ne düşünüyorsun?
Yani işte yok erkekler basic'miş de bilmem neymiş de ne var zaten sayacağım maskara, <laughs> fondöten <laughs> ne olabilir bilmesem de sayacağım işte yani. <laughs>
Seni kandırdım. <laughs> Hiçbirinden.
Ben bilirim ya.
Hepsini biliyormuşsun gibi egonu tatmin ettim.
Yazıklar olsun.
Ve gerçek.
Yazıklar olsun. Bildim ya, nerede bilmedim. Gel başa dön.
Bildiklerin de var. Bildiklerin de var.
<laughs> Kaçını bildim? Ne bu?
Mesela tokayı bildin.
Toka. Bu ne?
Bu kirpikleri maskara sürdükten sonra tek tek ayırmak için.
Söyledik işte. Maskaraya benziyor dedim. O kadar da.
Maskaraya benziyor. Başka bir şey bak sana diyorum ki kirpikleri tek tek ayırmak için. Buna yanaklara sürülüyor dedin. Tamam, kontür. Bunu bildin.
Zaten bildim.
Buna inanamadım. Onu ben bilmiyorum.
Bunu zaten bildim. Maskarayı bildim.
Bu maskara değil, bu kirpik kıvırıcı.
Kirpik kıvırcığın adı maskara değil mi?
Hayır.
<laughs> Ben bilirim ya.